Biz bunu Temmuz 2003 tarihinde Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından ve askeri kaynaklardan aradık, taradık, bulduk, çıkarttık. Bakın bu 9 maddede neler bulunmaktadır? Şu bakımdan önemli.
Evet, gidelim şimdi birinci madde.
Hepsi gerçekleşiyor.
Evet.
Diyor ki Türk askeri Kuzey Irak'tan çekilecek, çekildi. Kuzey Irak'a operasyon yapmayacak, yapamıyor. İkide bir Amerika'dan izinler aranılıyor. İkincisi, antlaşmaya, plana uymazsa yaptırım uygulanacak. Nitekim yaptırım uygulandı, kafasına çuval geçirildi. Yani Kuzey Irak'ta hatırlayacaksınız o zaman Tafta şeye yazılan, Tayyip Erdoğan'a yazılan mektupta diyordu ki senin özel kuvvetlerin Kuzey Irak'ta aramızdaki antlaşmaya uymadığı için kafasına çuvalı geçirdim.
Evet.
Demek ki ikinci madde de uygulandı.
Madde de gerçekleşmiş.
Üçüncü madde, İran'a, Suriye'ye karşı yapılacak harekatlarda Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ni destekleyecek. Yani İslam dünyasına karşı Amerika'nın haçlı görevini Tayyip Erdoğan üstlenmiş. Yani bu nasıl Müslümanlık? Ben milletime soruyorum. Bu nasıl Müslümanlık? Haçlının emrinde İran ve Suriye'ye karşı görüyorsunuz zaten. Bu açıklamasında da Abdullah Gül şunu söylemektedir. İbret alın, Irak'tan ibret alın. Amerika burada her şeyi değiştirecek. Amerika'ya uyalım.
Anladım.
Dördüncüsü, Türk ordusunun sayıca ve güç bakımından indirime tabi tutulması. O da ikide bir gündeme gelmektedir. Beşincisi, Kuzey Irak'ta kurulan Kürt devleti, tabii biz onun Kürt devleti olmadığını, bir Amerika işgaliyle kurulan ikinci bir İsrail olduğunu biliyoruz. Ama o planda öyle geçiyor. Kuzey Irak'ta kurulan devlet Türkiye tarafından tanınacak. Tanınması yönünde adım adım Tayyip Erdoğan'ın ifadelerini biliyoruz. Açıkça söylüyor, Diyarbakır'ı merkez yapacağız Büyük Orta Doğu Projesi içinde ve Kuzey Irak'tan bir devlet gibi bahsediyor. Altıncısı, PKK yasallaştırılacak.
Evet.
Zaten AKP'nin içinde Barzani'nin çok önemli bir kolu var ve PKK da Güneydoğu bölgesinde belediyeler üzerinden yasallaşıyor. Yedincisi, bu plana göre belediyeler kuvvetlendirilecek Güneydoğu'da ve özerkleşecek. Bugün görüyorsunuz Diyarbakır Belediyesi mali bakımdan, her bakımdan uluslararası antlaşmalar yapan, yabancı devletlerle ilişkiler kuran bir belediye haline gelmiştir ve çok bir süre evvel Diyarbakır'da yapılan bir belediye başkanları toplantısında şu pankartı asmışlardır 54 belediye.
Özelleşti diyorsunuz.
Kürdistan'da irade Abdullah Öcalan'dır. Evet, Türkiye'de bu belediyeler o pankartın önünde resim çektirmişler, boy göstermişlerdir. Bu süreçte devam etmektedir. 8. madde çok ilginç. Denktaş bertaraf edilecek, etkisiz hale getirilecek ve Annan planı kabul edilecek.
Pasifize edilecektir.
O zaman Denktaş Cumhurbaşkanı hakikaten gördük, bertaraf edilmiştir, etkisiz hale getirilmiştir ve Annan planı da Tayyip Erdoğanlar tarafından benimsenmiştir. Diğeri 9.
9. madde
maddede Ermenistan'a karşı kolaylıklar sağlanacak ve Ermeni soykırımı Türkiye tarafından kabul edilecek.
sağlanacak.
Onu da Halil Berktay Erivan'da yapılan NATO parlamenterler toplantısında açıkladı. Dedi ki bu hükümete anlayış gösterin ey Batı dünyası. Çünkü bu hükümet bize söz vermiştir. Ermeni soykırımını kabul edecektir. Şimdi bakınız, bizim Temmuz ayında açıkladığımız içerik daha o zaman Denktaş Cumhurbaşkanı, efendim Türk Silahlı Kuvvetleri Kuzey Irak'ta vesaire, bütün bu plan 9 maddesiyle uygulanmaktadır. Demek ki Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Güller Amerika'ya verdikleri sözleri, hizmet akdinde bulunan maddeleri yerine getirmektedirler. Şimdi soruyorum. Başbakanlık koltuğunda oturan zat, ben diyor Amerika Birleşik Devletleri Büyük Orta Doğu Projesi'nin görevlisiyim, eş başkanıyım ve Diyarbakır'ı merkez yapacağız. Yani o kukla devlete vereceğiz. Biliyoruz haritalarda Diyarbakır kukla devletin ikinci İsrail'in merkezi olarak gösterilmektedir. Orada görev aldıklarını, Türkiye'yi parçalama planında rol aldıklarını Tayyip Erdoğanlar itiraf etmektedir.
Peki bu 9 maddeden Genelkurmay'ın haberi yok muydu ya da nasıl tepki verdi o da?
Efendim nasıl haberi olmaz? Biz bu 9 maddeyi Temmuz ayında açıkça söylüyorum. O zaman da Temmuz ayında yaptığım basın toplantısında metni burada açıkça söylemişiz. Çünkü bizim adetimiz böyle, kaynak göstermeden bir açıklama yapmıyoruz. Biz peşine düştük bu planın. Çünkü gizli bir araştırma, antlaşma yapılmış. Bunu bulmak İşçi Partisi'nin görevidir. Ana muhalefet yapıyoruz Türkiye'de ve görevimizdir. Aradık, taradık. Hem Dışişleri Bakanlığı'ndan bulduk hem de askerlere onaylattık. Yani askerlerin de haberi var, Dışişleri Bakanlığı'nda haberi var. Zaten her şey uygulanmaktadır ve bizim genel başkan yardımcılarımızdan Korgeneral Yaşar Müjdeci de bu gizli antlaşmayı bir mesele haline getirmiştir. 4 yıldır Sayın Komutanımız İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Korgeneral Yaşar Müjdeci ve General Servet Cömert, o da Genel Başkan Yardımcılarımızdandır. Bu meseleyi sürekli olarak işlemektedirler. Şimdi